Adım Sedra Keba, Suriyeli Öğrenciler Birliği'nde gönüllüyüm. İstanbul'un on dört farklı üniversitesindeki Suriyeli öğrenci topluluklarının katkı ve çabalarıyla yirmi farklı üniversiteden iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim yılı sonunda mezun olan, aralarında bölüm ve fakülte birinciliği elde eden on iki öğrencinin olduğu iki yüz Suriyeli öğrencinin mezuniyet kutlamasını ve ödüllendirme törenini hazırladık.
Merhaba, benim adım Rama Elmeristani. Ben yeni mezunum. Yeni Yüzyıl Üniversitesi'nden mezun oldum. Ben iki bölüm okudum. Bir biyomedikal mühendisliği ve elektrik elektronik mühendisliği. Biyomedikal mühendisliği bölümünde projem şöyle: sterilizasyon biyomalzeme üzerine mekanik etkileri ne olduğunu bahsetmek istedik. İlk olarak hani polimerlerin ne olduğunu da bahsettik. Biz üç çeşit polimer seçtik. P L A ve R P L A ve ek olarak A B S seçtik. Biz P L A uygun olduğunu gördük çünkü zehirli etkisi yoktu. A B S zehirli etkisi vardı. Bu yüzden P L A daha uygun oluyor. Hatta tıbbi alanında daha fazla sık kullanılmaktadır ve doktorlar ve hemşireler için daha uygun görülmektedir.
Merhaba, benim adım Bara Altadmuri. İstanbul Gelişim Üniversitesi'nden Güzel Sanatlar Fakültesi Grafik Tasarım bölümünden mezunum. Morse alfabesi ile Morse uygulama yaptık. Morse uygulamasının faydası şudur. E, izcilik e, bölümünde ya da çocuklar, kendine e, dönen çocuklar, evde kalan çocukları daha güzel bir şekilde ormanı keşfetmek ve izcilik hayatını e, katılmak için, katılmak amacıyla yapılmış bir uygulamadır.
حقيقة تخرج الطلاب السوريين في بلاد المهجر هو أشبه بالمعجزات. في عندهم مجموعة كبيرة جدا من التحديات التي تواجههم. كما شاهدتم القسم كبير منهم لديهم عائلات سواء كانوا رجال أو نساء ولديهم أطفال، فهم بالتالي يعملون ويعيلون أسرهم وما شابه ذلك. فهو يعني بلا شك معجزة وأمل كبير لنا في سوريا بإذن الله تعالى أن هناك أناس قادرين على بناء هذا الوطن بإذن الله.
Onlar yıktıkça biz inşa edeceğiz.